Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar hepinize. Ben Muhammed Cevat Özçelik, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. En son bildiğiniz üzere ben Ermenistan'daydım. Ermenistan'la Azerbaycan savaşını falan, kafamda uçaklar falan uçtuğunu anlatmıştım size zaten. Sağ salim çıkabildim çok şükür. Ermenistan'dan çıktım, yeni çıktım. Şu anda Gürcistan'dayım ve Aktaş kapısına doğru gidiyorum. Ee, ben gelirken yanlış bir yola saptım. Ermeni'nin ortasından, yani böyle orta kısımdan geçmem gerekirken sağ tarafa, yani tam Azerbaycan sınırına girdim. Azerbaycan sınırından geldim ta ki kapıya varana kadar yaklaşık iki yüz elli üç yüz kilometre bu savaşın olduğu bölümlerden geldim. Yani birkaç olay yaşadım hatta. Ondan dolayı çok şey yapamadım. Hani çekime alamadım. Zaten yollar çok çok kötüydü. Aşırı virajlı yollardan geçtim. Konumunu atarım zaten. Geldiğim yolun görüntüsünü atarım ben tekrardan. Allah'a şükür kazasız belasız, bir vukuatsız sağ salim gelebildik. Gürcü'ye girdik. Polis görmesin şimdi kamerayı. Bu da bize bir macera oldu ya. Bizim şansımıza oldu. Vallahi daha yeni çıkarken Türkiye'deyken işte dedim iki artık savaşta olan ülke falan dedim. Bir gittim gerçekten savaş çıktı. Yani o eski savaş tekrardan alevlendi. Hala tekrardan Devam ediyor yani bu savaş. Yani ben savaş taraftarı bir insan değilim. Savaşta kazanan yoktur. Her zaman kaybeden millet olur. Yani ben taraftar değilim. İnşallah bir an önce bu savaş sona erer. Bu arada bizim yollarımız da virajlı. Birazdan gireceğim yollar daha da virajlı. Yani buralar daha güzel kısımlar, öyle söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Bu arada Aktaş kapısına doğru giderken Ermeni tarafına, Ermenistan tarafındaki, yani Ermeni köyleri diyeyim artık, Türk arabalarını taşlıyorlarmış. Böyle bir duyum aldım. Ama gidiyoruz bakalım şu anda. Ben gidiyorum oraya doğru. Bir şey var mı yok mu göreceğiz. Bir üç dört arabanın artık ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilmiyorum. Biraz bizim şoför gazetesi de olabilir. Şoför gazetesi biraz olayları abartmayı sever. O da olabilir ama dediğim gibi gerçek de olabilir. Gidip görüp bakacağız artık. Yolu kapatmış polis herhalde bu taşlamalardan dolayı falan. Öyle bir söylentiler falan vardı. Biz de bir an önce gidelim. Artık Türkiye'ye girmek istiyorum ya. Bu sefer bayağı bir aksiyon yaşadım. O aksiyonu da anlatayım arkadaşlar size, hazır kamera açıkken onu da anlatayım. Ya şimdi ben bu dediğim Azerbaycan yolundan gelirken asker sevkiyatı vardı yani sınıra. Öyle söyleyeyim. Sınıra asker sevkiyatı vardı. Yaklaşık ben o yoldan, yalnız yol çok çok fazla dardı. Ve yolda benden başka hiç kimse yok. Kapkaranlık bir yol düşünün. Gidiş geliş ve hepsi virajlı dar yol. Yani şu yoldan daha dar bir yol düşünün. İki araba yan yana zor geçiyor. Neyse, ben bu asker sevkiyatı yapılırken ben bunlara denk geldim. Yaklaşık dediğim gibi on beş on altı araba, kamyon. Bu arkaları çadırlı olanlar var ya, o, o kamyonet tarzı mı kamyon tarzı mı diyeyim. Arkası açık, askerler oradaydı.
Bunlara yetiştim. Birincisini solladım, ikincisini solladım. Sonradan jetonum dank etti birden. Hani bu askerler nereye gidiyor diye artık kendimce şüphelenmeye başladım. Navigasyonu bir açayım dedim. Abo, Azerbaycan sınırından gidiyormuşum. Valla o dediğim gibi ikiyi de geçtim, üçü de solladıktan sonra birdenbire o Ermeni askerlerinden biri elini silahına attı. Benim plakaya baktı. Türkiye plaka. Plakaya bakıp elini silaha attı. Yalnız benim beynimden böyle soğuk <laughs> sular aktı. Öyle diyeyim size. Ben bunun konumunu atarım. Bu olayların olan yerlerin konumunu paylaşırım sizinle. Beynime böyle böyle bir şey yok yani ya. Ben böyle bir şey görmedim. Vallahi hemen sol sinyalimi verdim. O dar yolda yemin ederim on arabayı birden solladım ya. Yani şöyle düşünün. Burada birden sol sinyalini verip hepsini birden solladım. Öyle bir şey oldu. Buna benzer olaylar. Vallahi dedim Allah'ım günahım neydi de buralara düştüm. Yanlış yoldan geldim. Savaşın içinden geldim. Bayağı sıkıntı çektim. Ama Allah'a şükür sağ salim çıkabildik Ermenistan'dan. Durum bundan ibaret. Gidiyoruz bakalım Aktaş kapısı ne durumda? Yollar ne durumda göreceğiz. E, bunu da size orada video çekemedim. E, siz de merakta kaldınız. Hani ne yaptı ne etti diye. Sizi merakta bırakmak istemedim. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Önümüzdeki yollarda e, bayağı virajlı. Daha bunlar virajlar başlamamış hala arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bildiğiniz U dönüşü virajlar. Gidelim bakalım. Bahsettiğim virajlı yollar yavaştan başladı. Bu arada saat şu anda gece iki kırk yedi. Yolda yine benden başka bir Allah'ın kulu yok.
Rampalı yollar. Bakın viraja bakın şimdi. Oo. Ha, tabii bunlar daha güzel yerler dediğim gibi. Yalnız yakıtımız az gibi görünüyor. Bu arada arkadaşlar bakın oradaki saat bir kırk yedi ama buranın saat iki kırk yedi şu anda. Bir saat fark var Türkiye saatiyle. Arabanın saati de Türkiye saatine uyarlı. Yaklaşık buradan kapıya yüz yetmiş kilometrede yolumuz var. İnşallah yakıtımız yeter. Buralarda yakıtımız biterse duracak yer de yok valla. Perişan oluruz. Bakın güzel bir viraja daha geldik. Öyle genişten. Vallahi öyle. <laughs> O asker silahına sarılınca belki de o da benden korkmuştur ha, bilemem. Yani belki kötü niyetli değildi. Ama ikimiz de böyle sanki birbirimizden korktuk. O silahına sarıldı, ben gazıma sarıldım. Direksiyonuma sarıldım ben de. Vallahi bu geç bu yollardan var ya. Bu yolda bir kırk beş vereyim desem kurtlar seni kapar. Öyle bir yol. O yüzden buradan dört buçuk saate girmemiz lazım Aktaş kapısına.
Biraz yardıra yardıra gidiyorum. Çünkü yetişmemiz lazım. Yolda boş. İki şeridi birden kullanıyorum yeri geldiği zaman. Vallahi inşallah yeter bu mazot bize. Bakalım yolu kesen mesen var mı? Bakın burada virajlar güzelleşmeye başlıyor. Heh, şu, şu bayağı güzel bir viraj bak. O neydi? Ses geldi sanki ya. Siz de duydunuz mu? Bismillahirrahmanirrahim. Bir Ayetel Kürsi okuyayım. <laughs> Amin.
Yol gerçekten çok korkunç yalnız. Zifir, her yer zifiri karanlık. Benden başka da araba yok. Vallahi birileri önüme girerse hiç durmam. Ezer geçerim vallahi. <laughs> Kimse kusura bakmasın. Bu dağın başında durduran pek hayra alamet olmaz yani. Sağ salim şu Türkiye'ye girebilsek artık. Allah'ın izniyle. Başka bir şey istemiyorum vallahi. Arkadaşlar sağ selamet vardım. Şu anda kuyruktayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama bittim. Saat şu an kaç? Onu da söyleyeyim size. Ay. Saat beşi yirmi geçiyor. Saat beş yirmi geçiyor. Vardım kuyruğa. Şu an şapşal gibiyim. Ben direkt yatıp uyuyacağım şimdi. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.